Bismillahirrahmanirrahim. Allah Allah illallah, hayırlar gele inşallah. Akşama hürmet, sabaha niyet, kolumuza kuvvet, anın kesesine bereket, Peygamber ruhuna verelim Muhammed'e selavat.
Evet, aslında sizleri bugün öyle güzel bir yerlere getirdik ki arkadaşlar, tüm ekran başına selam olsun. Diyeceksiniz ki bir orada bir orada çekimler oluyor, ne oluyor diyeceksiniz. Ama köyde yaşam diyoruz ya, bu yaşam hiç de göründüğü gibi birazcık kolay değil. Amcadan öğrenelim, fikirlerini alalım. Bu sıcakta ekim biçti, yoruldu ama duygularını alalım. Nasılmış yaşam?
Öncelikle Sazak Muhtarı'na teşekkür ediyorum. Sazak Muhtarı'nın babası Erlağ Alır Koca Mustafa diyorlardı. Bizi bugünlere getirdiği için 30-40 yıl önceki hizmetleri bize gösterdiği için teşekkür ediyorum muhtara. Muhtar var ol, sağ ol. Ömrün uzun olsun. Dünden kayım olsun.
Teşekkür ederiz. Buyurun abicim.
Değerli dostlar, bugün burada yeşillikler altında örf ve adetlerimizi canlandırmamız için bizim yanımızda olan Tempo TV'ye canı gönülden teşekkür ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz, safa geldiniz.
Evet, değerli canlar, değerli dostlar, güzel insanlar. Evvela Tempo TV'ye ve emekçilerine ayrı ayrı teşekkür eder, hoş geldin dileğini sunuyorum. Yıllardır örf ve adetlerimizi bugün aynı yaşadığımız için evvela Sazak Muhtarı Celal Kuşaklı'ya teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum. Aynı zamanda Kadın Kolları Başkanımıza teşekkür ediyorum. İsmi söylemeyi unuttum baştan. Halis Akdemir. Bugün gerçekten dostlarıyla yanımızda olan çevreci mahallelerimizin insanlarıyla iç içe geldik. Bugün ekim biçtik. Tempo TV'ye de teşekkür ediyorum çekimlerini yaptığı için, saygılar sunuyorum. Hoşça kalın.
Biz de teşekkür ediyoruz amcacığım.
Evet. Öncelikle ismim Muharrem. <coughs> Özür dilerim, Muharrem Tuncer. Tempo TV hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Geldiğiniz yollar Kabe Beytullah yolu olsun. <laughs> Bu insanları bu araya topladık, geldiniz. Hepinizin ayaklarına sağlık. Yöresel olarak da muhtarımıza da çok çok teşekkür ediyoruz ki bizi bu arada topladığı için. Teşekkür ederim.
Peki, biz de teşekkür ediyoruz.
Ben Yeşilyurt Köyü Muhtarı Hidayet Er Yılmaz. Öncelikle Tempo TV'ye bu güzel görüntüyü tüm dünya insanlarıyla paylaştıkları için minnettarız. Biz de Yeşilyurt Köyü olarak bu güzelliği muhtarımız Celal Kuşaklı'ya destek babında buralara kadar geldik. Bu güzelliği yaşattığı için çok çok teşekkür ediyorum. İnşallah seneye daha güzelini, daha iyisini hep beraber yine Tempo TV ile yaşamak arzusundayız. Teşekkür ediyorum herkese.
Peki muhtarım, hemen gitmeyelim. Sizin köye de çekim yapalım.
Memnun olurum. Çok da sevinirim. İstediğiniz zaman.
Peki, sözünü aldık muhtarımdan. Daha çok ne şu anda hasat olarak?
Hasat olarak öyle fazla bir şey yok. Genç nesil bir iki arkadaşımız var. Hepsi yaşlı olduğu için hepimiz emekliyiz. Sadece bahçelerle ilgili bir çalışmalarımız var.
Çok güzel var muhtarım. Görüşmek üzere. Kadınlarımız var. Aslında öncülük bizde biraz kadındır ama bugün sıcak telaşıyla ablacığım.
Ben de sizleri buralara kadar bizleri getirdiğiniz için, bu doğayla, bu toplumla, bu insanlarla buluşturduğunuz için Tempo TV'ye ayrıca özellikle teşekkür ediyorum. Canım, can dostum, can arkadaşım, sizlere de ayrıca teşekkür ederim. Bunların devamını isteriz. Hayırlı uğurlu olsun hepimiz için.
Teşekkür ediyorum ben de. Ekim Biçen ablam nerede? Gelsin bakayım Melek abla. Evet, burada bir tane arkadaşımız var. Köyde yaşam diyoruz ama sanırım zor değil mi?
Bence tabii ki zorlukları var ama eskiyi yaşamak o kadar güzel ki. Ben misafir olarak geldim köyünüze, yani bu köye. Bu 40 sene önce hatırladığım bir olayı birebir yaşamak beni o kadar onur etti ki çok mutlu oldum. Gençlerimiz bilmiyorum ama inşallah devam ettirirler. Bu doğal ortamı yaşamak, buralara yerleşmek kadar güzel bir şey olduğunu düşünmüyorum.
Teşekkür ediyorum. Bu arada Serap Hanım'ı görüyorum. Yanıma doğru gelirse sizlere çok teşekkür ediyorum. Serap Hanım, böyle gelir misiniz? Köyde yaşam diyoruz. Şöyle bir denemek istedim ama biz de ekin yapabilir miyiz diye çok zor geldi. Köyde yaşam sence de nasıl?
Tabii ki yapabilirsiniz. Özellikle bugün sevgili muhtarımız Sazak Köyü'nün muhtarına hayırlı uğurlu olsun diyorum. Çok güzel bir başlangıç yapmıştır. Kendi muhtarlığı döneminde böyle güzel ekin tarlalarını ektirmiştir. İnşallah darası bizlerin olsun istiyorum. Harika bir muhtarımızdır. Kendisini başarıyla tebrik ediyorum. Böyle bir güzel bir günde de çekim ayarlamış. Böyle sizleri buraya kadar getirmiş. Ayaklarınıza sağlık sevgili Cemil arkadaşım. Hayırlı uğurlu olsun. Tempo TV'yi seviyoruz. Sevgili Mehmet Başkanım, buradan size de hayırlı uğurlu olsun. Yayınınızda ve kendinizde çok güzel başarılar diliyorum. Allah size uzun ömürler versin diyorum. Nice bayramlar. Tebrik ediyorum hepinizi. Hoş geldiniz diyorum. Sonsuzluk. Hoş geldiniz.
Biz de çok teşekkür ediyoruz misafirperverliğiniz. Evet, ekin tarlasını bitirdik. Ben de çalıştım sanırım. <laughs> Emeğimiz geçti sıcacık ama bir de bitiminde güzel bir keşkek yapılmış. Keşkek yapan abiyle görüşeceğiz. Çünkü ırgat için yapılan bir keşkek. Özellikle köylerimizin de hiçbir zaman düğünlerde, bayramlarda dilden düşmeyen meşhur keşkeğimiz var. Sizleri tanıyalım abi.
Tokat Reşadiye Sazak Köyü'nden İsmail Yücel.
150 seneler geleneksel olaraktan keşkeğimiz uygulanan meşhur bir yemeğimizdir bu. Düğünlerde, derneklerde, cemlerde, böyle ırgatlarda yapmış olduğumuz keşkeğimizdir geleneksel olaraktan. Bu sene farklı yaptık. Her sene kırmızı etle yapılıyordu bu. Ama bu sene kurban dolayısıyla herkes kırmızı eti çok tükettiğinden dolayı bunu beyaz ete tavsiye ettik. Tavuk etiyle yaptık. İnsanlar yaşlılıktan dolayı da biraz kolesterolümüz da olduğundan dolayı kırmızı eti değil de beyaz eti tavsiye ettik. Bu da bacanağın muhtarın ırgadına özel yapılan bir keşkektir. Bütün halkımıza afiyet olsun. Size de teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık. Buralara kadar gelip de bu görüntüleri alıp bunları yayınladığınızdan dolayı teşekkür ederim. Tencerenin ağzı
Evet, evet, tencerenin ağzı açılmıyormuş. Hatta bir yerde de eksik yaptık herhalde. Irgatçılar sanırım değil mi? Tırpanı atarlardı.
Orası onların görevi. Biz buradaki görevimizi ederim.
Tamam. Aa,
Çok teşekkür ederim.
şimdi keşkeğimiz açılıyor.
Keşkeğimizi açıyoruz.
Geldi bahşişimiz, keşkeğimiz açıldı. Peki şöyle bir karışım yapalım bakayım. Hı hı, çok güzel, evet.
Keşkeğimiz bu yöresel olaraktan eti karıştı.
Tamam. Çünkü etimizin keşkeğin yanında et olmazsa olmaz.
Et olmazsa olmaz.
Evet.
Evet, biz Sazak köyündeydik. Muhtarım bugün burada ırgat yaptık. Güzel bir çekimler oldu. Halaylar oldu, ellikler oldu. Aynı zamanda ekini biçtik muhtarım. Sonrasında sanırım yine hemen bitmedi. Buğdaya dönüşecek. Bizler çok teşekkür ediyoruz. Böyle güzel bir köyünüz var. Güzel bir birlikteliğiniz var. Ve ikinci aşamada neler olacak?
İkinci aşamada patoz yapacaktık. Deneyi samandan ayırıp ondan sonra ekmeğe dönüştürüp bulgura dönüştürüp kışında yiyecektik. Ama daha bitmedi. Şu anda kurumasını bekleyeceğiz 1-2 gün. Ondan sonra daha sonra patozumuzu yapacağız.
Bitenler var.
Tabii ki bitenler var. İnşallah bundan sonraki süreçte de böyle güzel günlerde sizleri de aramızda görmekten. Önce Tempo TV'ye sizin nezdinizde çok teşekkür ediyorum. Sıla'dan gurbetteki tüm dostlara, köylülerimize, hemşerilerimize şunu bilsinler ki köylerinde ekin ekiliyor, buğday ekiliyor. İnşallah seneye başka işler de yapacağız, başaracağız. Projelerimiz var. Valiliğin yapmış olduğu bir ceviz projemiz var. Buralar sahipsiz kalmayacak. Bizler de sizleri buralarda temsil etme hakkını bize verdiğiniz sürece bu görevlerde devam edeceğiz. Sizlerden de bu konularda destek bekliyor. Aracılığınızdan ötürü gelip bizim kültürümüzü yaşayıp bizimle beraber olduğunuz için televizyon kanalımız Tempo TV'ye de çok çok teşekkür ediyorum. Bu güzel doğayı deniz seviyesinden 1500-1600 metrelerde gelip bir gününüzü iki gününüzü bizlerle yöremizi tanıttığınız için de çok teşekkür ediyorum. Bundan sonraki görevlerinizde başarılar diliyorum.
Biz de muhtarım sizlere başarılar diliyoruz. Nice, nice güzel projeleriniz olsun. Emeğin olduğu yerde güzellik vardır. Ona çok inanıyoruz. Çok teşekkür ederiz. Güzel bir misafirperverliğinizden dolayı ama teşekkür etmem, iki tane davul zurna ekibimiz vardı. Abi böyle gelir misiniz? Sizler de emek verdiniz. Ne kadar güzel çaldınız ekin tarlasında. Biraz anlatır mısınız? Köyde yaşam nasıl? Düğünlere gidiyorsunuz. Ekin tarlası.
Evet. Önce Tempo TV'ye çok teşekkür ediyorum ve ekibine. Biz mevsimine göre davulcu zurnacıyız. Irgatlar oluyor, geceler oluyor, nişanlar oluyor. Onlara meşgul oluyoruz. Aynı zamanda yine köyümüzde genellikle yine çalışıyoruz. İyi kötü bu memleketi böyle ayakta tutmaya çalışıyoruz. Sizler için çok çok teşekkür ediyorum.
Biz de çok teşekkürler ediyoruz. Nice güzel programlar diliyoruz.